Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Ondan dolayı da bel bereket olması için pazartesi günü Anadolu'da pazar olarak, pazar günü olarak değerlendirilmiştir. Niye? Feyzinden, bereketinden istifade edelim diye inşallah. yüz yetmiş bir İran doğumlu, bin iki yüz altmış bir Kırşehir vefatı Ahi Evran'ın. Kendisi deri tabakçısı. Bu men yeşfa şefaaten haseneten yekün lehu nasibun minha. Sayın Kaymakamım, Sayın Vekilim, değerli misafirler ve değerli esnaf halkımız, bugün burada tarihi bir gelenek olan ahilik duasını yapmak üzere bir araya geldik. Bu kandırmamamızı bizlere emir ferman buyuruyor. Bir miktarda Ahi Evran hakkında konuşmak isterim. Yaşamıştır, mesleği bellidir, fikirleri bellidir. Dolayısıyla
Layık ümmet eyle. Allah'ım dualarımızı kabul, ibadetlerimizi makbul eyle. Kutlu bir geleneği yaşatmak, devam ettirmek için samimi, halisane bir niyetle bir araya geldik, toplandık. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi engin rahmetine açtık. Allah'ım bizleri huzurundan boş çevirme. Her türlü semavi ve arazi afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Devletimizi ve milletimizi ila yevmil kıyam payidar eyle. Ürünlerini bereketli eyle. Rızık peşinde koşan esnafımızı, sabahın seher yerlerinde yollara çıkan kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eyle.
Hayırlı bereketli olsun inşallah. Evet, inşallah. Esnaf duamızın hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Katılımları için Sayın Vekilimize ve ilçe esnafımıza teşekkürlerimi bir borç bilirim.
On yıllar evvel başlamış ancak bir dönem böyle hakim kalmış bir geleneği tekrar başlatmış olduk. Bu duamızla beraber anlayabildiğim kadarıyla her pazartesi günü de aynı saatte işte hava koşullarının veya atmosferin müsaade ettiği saatte bu dua e, icra edilecek anladığım kadarıyla. Rabbim tüm esnafımıza e, hayırlı işler nasip etsin, bol e, kazanç nasip etsin. Bu vesileyle ben de düşüncelerimi sizlerle paylaşmış oldum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hürmet ediyorum efendim. Allah'a emanet olun.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.